Merhabalar.
Evet, hoş geldiniz Engin Bey.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyidir, senden ne haber?
Teşekkür ederiz. Lohusa Galası'ndasınız.
Aynen, galadan galaya görüşüyoruz.
Neler söyleyeceksiniz?
Ha, sevdin mi sevmedin mi? Eyvallah.
Hep aynı tarz.
Eyvallah, çok sağ ol.
Lohusa filmi.
Evet, yine çok sevdiğimiz arkadaşların yaptığı iş ama bu çok sevdiğimiz arkadaşlarımızın yapmasıyla bitmiyor tabii. Başarılı da olsun istiyoruz ya. Ya çok şükür çok da başarılı işler yapıyorlar. Bu filmin de senaryosundan itibaren birazcık biliyorum, başarılı olduğunu biliyorum. Şeye çok seviniyorum, sinemanın tekrar bir canlanmasına, bilmiyorum takip ettiniz mi? İzlenmeler falan artıyor. E sinema bir...
Özellikle filmi, Kolpaçino özellikle dört buçuk dörtte.
Aynen öyle, Ölümlü Dünya.
Ölümlü Dünya bir milyon altı yüz kişi devam ediyor.
Sonra yine sayılardan oluşan bir filmimiz var, ismini unuttum. Ömer abinin çektiği. Neyse.
Nefes üç yüz doksan beş.
Evet, o da iyi gidiyor falan. Sinema canlansın ya, hepimiz için canlansın yani.
İnşallah. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
İyi, iyi kardeşim.
Yeni proje galiba var.
Aynen.
Nasıl bir
Hep böyle karşılaştığımızda şey diyordum ya, işte bir şeyler okuyorum, bir şeyler okuyorum falan.
okudunuz onayladı.
Artık yalan gibi oluyordu. Ee, yok ama artık okuduğuma değdi, bir şeye başlıyoruz. O da güzel olacak inşallah. Ama daha detay verebilmem için çok yeni. Çıktıktan sonra konuşuruz onu da.
Hayırlı olsun diyelim.
İnşallah. Var mı başka bir şey?
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İyi seyirler.
Haydi kolaylar gelsin. Sağ ol.